Dikkat dikkat! Karşınızda 14,5. Hatemo.
Lan oğlum! Dur! Lan oğlum ben öldüm mü? Ben öldüm mü sen ölüm marşı çalıyorsun?
Kralım kusura bakmayın. Kafam karışmış. Kusura bakmayın. Heh, evet.
İçeride kimse yok. Kime haber verdin sen ben geliyorum diye?
Yerin kulağı var. Eğer içeri sessiz girseydik insanlar bunu dedikodu yapabilirlerdi. Kralın borusu ötmüyor derlerdi.
İyi düşünmüşsün, aferin.
Evet.
Aferin. Bir de çalabilsen neler olacak?
İsmek kursuna yazıldım kralım. En yakın zamanda öğreneceğim. Ay İstanbul çalıyorum. İsterseniz biraz sıngırtayım.
Allah'ın adını verdim çalma. Sen çalarsın İstanbul'un ahı gider vahı kalır vallahi.
Doğru diyorsunuz kralım, kusura bakmayın. Bu arada oğlunuz geldi. Oğlunuz Hatemoğlu Robert. İçeri alayım mı?
Gönder gelsin.
Karşınızda aşksız prens.
Yok. Aşksızım yok. Yok baba yok. Yok.
Lan oğlum nimetle doğru düzgün oyna. Terbiyesiz insan çocuğu. Ne yok, ne yok?
Rüyalarımda gördüğüm o kızı bulamıyorum baba. Yok kız.
Lan oğlum sen rüyalarında gördüğün kızı bulacaksın diye bütün ülkenin kadınlarını saraya davet ettik.
Ya bütün ülkene ya 30 kişi şurada toplasan ya. Allah Allah. Ağa mısın sen?
O zaman evlen, evlen çocuğun olsun ki nüfusumuz artsın. Şuraya bak. Bir sürü güzel kız var. Hepsi cillop gibi. Tamam, arada bir kasadan çürük meyveler çıkmıyor değil. Ama önemli olan neslimizin devam etmesi.
Ya neslimiz böyle devam edecekse soyumuz kurusun bizim ya. Bu neymiş ya?
Kız prens de pek bir yakışıklıymış ha. Gidip karakterimi mi tanıtsam, ne yapsam?
Ay dur gerizekalı. Sakın ha, ne öyle erkek görmemiş gibi.
E görmedim.
Ablan haklı. Biraz annene özen. Ağırdan sat kendini.
Kaçtan mesela?
Ya anne benim etim ne budum ne? Bu satsın ağırdan.
Senin de bu şişman şakalarından yıldım bıktım artık ha.
Yani ben de senin şişman olmandan bıktım. 4 sezondur yapıyoruz, insan bir 250 gram verir yani.
Sana da sürekli çirkin şakaları yapıyorlar. Sende de bir değişiklik göremedik yani.
E ne yapayım? Burnumu mu kaldırayım? Elmacıklarımı mı aldırayım? Kendimi aşağıdan sıkıp gözlerimi mi pörtleteyim? Ne yapayım? Allah böyle yaratmış.
Kızlar susun. Kral bize bakıyor.
Anne şu ameliyatını kurbanın olayım aksatma ya. Adam buraya bakmıyor bile. Neyse ben prensin yanına gidiyorum. Esselamu aleyküm prens. Ben çiğ köfteci kızı Evliye.
Çiğ köfte hiç sevmem.
Aa, ben de. Bak ortak bir noktamız çıktı. O ne kadar büyük elma.
Merhaba. Ben de Evliye'nin kardeşi Safari. Var mısın benimle vahşi bir doğa turuna çıkmaya?
Bu ne?
Fil. Hortumu.
Estağfirullah. Aslında bundan bir şey çıkabilir. Bence şansını bir dene.
Ya baba sen nasıl bir yokluktasın ya? Bu nasıl bir yokluk Allah aşkına? Yani Allah yok istemiyorum ben. Asla istemiyorum.